İyi dersler çocuklar. Eyvallah Allah hocam. Allah Benim. Gül'ün saçını topla. Zeynep eteğini indir. Alper gömleğini ilikle. Ahmet ayağa kalk. Hocam ayaktayım zaten. Aa hiç belli olmuyor ama. Allah Allah bana diğine bakın ya. Oturabilirsiniz çocuklar. Toygar sessiz ol. Konuşmadım ki anne. Anne değil hocam. Pardon hocam. Hocam değil öğretmenim. Şimdi hocam dediniz ya öğretmenim. Şişt, anne ses yükseltilmez. Tamam teyze ya. <laughs> Teyzen lan öküz. Ne bileyim her şeyi saydı kadın. Hocam sınavlarınızı okudunuz mu? Okudum. Nasıl var? Hayatımda okuduğum en boş şeydi. Ben kaç aldım? Hemen bakıyorum Zeynepciğim. 40. Ya hocam bari gidiş yolundan puan verseydiniz. Kızım senin gittiğin yol, yol değil. Öğretmenim ben, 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 ben. Gül'ün 98. Hocam ya. iki puanımı nereden kırdınız? Senin iki puanını Ahmet'e verdim. Puh. Hocam benim 98 puanımı nereden kırdınız?